Distribütörlüğünü yapmış olduğumuz Tempur firması ile ilgili sizlere kısa bir bilgi vermek istiyorum. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda NASA astronot elbiseleri içerisine beş boyutlu, onların beş boyutlu basınçtan olabildiği kadar az etkilenmeleri için bir malzeme arayışında bulunuyor. Sonunda da Tempur malzemesi benzeri bir malzeme üretiyorlar, buluyorlar ve bunu astronot elbisesi içerisinde kullanıyorlar. Buradaki temel prensip şu: darbeyi, darbeyi emici bir malzeme yapmak. Çünkü beş boyutlu basınç o kadar yüksek bir insan vücuduna basınç veriyor ki darbeyi emmediğiniz zaman insan vücudu çok fazla zararlar görebilir. Sonrasında NASA bu formülasyonu çeşitli firmalara veriyor. Alan firmalardan bir tanesi de şu andaki Tempur'un sahiplerinden olan Danfon firması. Danfon firması bu malzemeyi yatak içerisinde kullanılacak bu şekilde bir malzeme haline dönüştürüyor ve sonrasında öncelikle yastıklar üretmeye başlıyor ve yataklar üretmeye başlıyor. O günden günümüze geldiğimiz noktada da şu anda da dünyanın yatak üretiminde ve satışında en büyük firmalarından bir tanesi. Çok spesifik bir özelliği var. Bu arada NASA'nın onayladığı, evet yani bu bizim malzememizdir, bizim ürettiğimiz malzemenin gerçeği budur dediği ve Space amblemini verdiği tek marka Tempur markasıdır. Burada temel prensip çok özel bir formülasyonun, daha doğrusu yapım tekniğinin olması. Malzemenin yapım şekliyle ilgili formülasyonu pek çok firma biliyor ama buradaki hissiyatı, gerçekten de bu darbe emme, vücudu çok iyi destekleme hissiyatının farklılığını diğer firmalar yaratamıyorlar. Bununla alakalı gerçekten de çok özel bir formülasyona sahip. Buradaki formülasyonu farklılaştıran en temel özellik de hücre yapısı. Normal bir viskonun hücre yapısıyla Tempur malzemesinin hücre yapısı birbirinden farklı. Burada kaliteye etki eden bir sürü şey var ama özellikle bunun dokunduğunuzdaki şu hissiyatıdır. Bu hissiyat çok daha farklı bir hissiyat normal viskolara göre. Tempur malzemesiyle diğer visko malzemesinin arasındaki farkı hissetmek için mutlaka iki malzemeye birlikte aynı anda dokunmanızı tavsiye ederim.